Kupa finali var Kadıköy'de. Souness'ın bayrak diktiği, Saunders'ın son dakikada golü atıp 1-1 yapıp Galatasaray'ın kupayı kazandırdığı.
Mesela o çok gerilimli bir maçtı ama estetik açıdan sahadaki oyuncuların toplamı kadar estetik düzeyi yüksek bir maç değildi. Zaten çift maçtı o. İki ayaklı olması dolayısıyla da o kupa tabii çok geriliyordu.
Tabii. İlk maçı 1-0 Galatasaray Ali Sami Yen'de kazanmıştı.
Evet.
Aynen.
Evet. Saunders falan yoksa burada iyi oynamakla beraber daha da iyi futbolcular.
Yine
Yani mesela o sezon Fenerbahçe'de Dalian Atkinson vardı. Mesela onun da derbide biliyorsun 3 gol attığı maç da efsanedir.
tabii. O başka sezon aynı sezon değildi ama değil mi?
Dördüncüyü de atıyor offside. Aynı sezon.
Yok, değil.
Aynı sezon değil mi? Aynı sezon gelmedi mi Dean Saunders'la Dalian Atkinson?
Değil. Dur şimdi benim de kafam karıştı. Dur bakayım, yanılmayalım.
İkisi beraber oynadılar daha önce biliyorsun Aston Villa takımında.
96 ha. 95-96 olabilir. 95-96 96. Evet. Özür dilerim.
Bakarsın şimdi.
Yok, sen haklısın.
Bakarsın. Estağfurullah.
Tabii zaten yok tamam.
Hayır hayır. İkisi çünkü Aston Villa'da beraber oynamışlardı.
Şöyle oluyor.
İngiltere ikincisi.
Tamam, hatırladım. O 3-0 ligde 3-0 yeniyor Fenerbahçe Galatasaray'ı. Dalian Atkinson hat-trick yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Selim Soydan o zaman Fenerbahçe'nin yönetim kurulu üyesi.
Araba hediyesi mi?
Souness'ın yok. Souness gelsin bizim öğretmen hastalığı var.
Ha, hastalık.
Gelsin bizim hocadan teknik direktörlük öğrensin benzeri bir şey söylüyor. Souness da anlatırken bayrak dikmeyi o an o aklıma geldi ve onun hıncıyla bayrağı diktim diyor. Hani bir anlamda intikamımı <laughs> aldım diyor.
Souness'la röportaj yaptığım zaman 2007'de özellikle sormuştum. Yönetici ismi vermemişti. Bana böyle söylediler. Kalbinden hastalığı var onun, bu maçı kaldıramaz dediler diye.
Evet.
Kim söyledi falan bilmiyorum ama onu söyledikleri için o bayrak dikme o anda içimden geldi diye planlamamıştım diyor.
Evet. Aynen. Yok, planlamamıştım diyor.
Ama içimde kalmıştı diyor ettikleri sözler.
Öyle anlatıyor. Evet.
Tabii şu var. Souness gerçekten derbi efsanesi o açıdan. Ama teknik direktörlük performansı olarak kesinlikle kendisinden önceki Feldkamp veya kendisinden sonraki Fatih Terim kadar da etkileyici bir teknik direktörlük performansı sergilemediği kesin.
Tabii yok. Yok.